Zırhlı Birlikler Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'na hoş geldiniz.
Yeni celpler başladı. Yaklaşık 100 bin genç askerlik yapacakları kentlerin yolunu tuttu. Milli Savunma Bakanlığı koronavirüse karşı askerlerin dışarıyla temasını önlemek için otogar, tren garları ve havalimanlarında irtibat noktaları oluşturdu.
Askerliğini Ankara'da yapacak olan gençler Ankara Şehirler Arası Otobüs Terminaline geldiler. Burada ateşleri ölçüldü, maskeleri dağıtıldı. Şimdi ise askerlik yapacakları birliklere doğru yola çıkmak için otobüslere sosyal mesafe kuralına da uygun bir şekilde biniyorlar.
Kışlalarda da tedbirler üst seviyeye çıkarıldı. Mehmetçiklere uymaları gereken kurallar hatırlatıldı.
Öncelikle maskenizi kesinlikle çıkartmayacaksınız. Çenenize indirmeyeceksiniz. Sosyal mesafenizi sürekli olarak muhafaza edeceksiniz.
Askerlere komutanları tarafından gerekli uyarılar yapıldıktan sonra tek tek sosyal mesafe kuralına da uygun bir şekilde sıraya girdiler. Şimdi çantaları dezenfekte ediliyor. Daha sonra da ateşleri ölçülerek içeri alınıyorlar.
Kışlaya gelmeden önce hepsinin koronavirüs testleri yapılmıştı. Ancak bakanlık işi sıkı tuttu. Bir kez daha sağlık kontrolünden geçirildiler.
Nefes darlığı yaşadığın zamanlar oldu mu?
Askerler tedbirli bir şekilde kışlaya alındıktan sonra sıra kayıt kabule geldi. Görmüş olduğunuz gibi burada da kayıtları yapılıyor. Yine sosyal mesafe kuralına da dikkat ediliyor.
Tokalaşmaktan, öpüşmekten ve sarılmaktan uzak durunuz.
Ve son aşama, askerler kamuflajlarını aldı ve artık göreve hazırlar.
Bir adet yüz havlusu, bir tane parça beresi.
Kıymetli anneler ve babalar, sizin yavrularınız artık bizim evlatlarımız. Onlara gözümüz gibi bakacağımızda emin olabilirsiniz. Gözünüz arkada kalmasın. Mehmetçikler bize emanet. Hepinizin ellerinden öpüyoruz. Saygı ve hürmetlerimizi sunuyoruz.